Herkese selam dostlar. Pokemon Shield Crown Tundra maceramıza 15. bölümle devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde Virizion'ın peşine düşüyoruz dostlar. Şöyle yola koyulalım bakalım. Şimdi Virizion'ın ayak izlerini toplamaya çalışacağız. Şöyle bisikletle inelim, yürüyerek yapalım bu işlemi arkadaşlar. Şurada bir tane var, alalım. İkinciyi de bulduk. Bu bölgelerde dikkatli bakarak giderseniz dostlar, genelde yeşillik alanlarda oluyor Virizion'ın ayak izleri. Ama başlangıcı bu karlı bölgede nedense. Şöyle yeşillikleri gezerek ayak izlerini bulmaya çalışacağız dostlar. Bu arada burada da kar yağıyor. Aslında kar yağmasa daha iyi olurdu bizim için ama olsun. Bu ağaç tiplerine de dikkatli bakın dostlar. Çünkü buralarda da çıkabiliyorlar. Şu bölgeye bakacağım. Şurada da bir tane var. Şurada da bir tane var. Bir tane de burada. Genelde yeşillik alanlarda dolaşın dostlar. Böyle ağaç tipleri, mekanın köşeleri buralarda oluyorlar. Şurada da var bir tane. Bu ağaç tiplerindekiler özellikle şeyde çok zor görünüyor dostlar. Şurada da bir tane var. Bakın çok az bir şekilde parlıyor alttan. Böyle yavaş yavaş sabırlı bir şekilde toplayacağız dostlar. Şu tarafa da bir bakalım. Burayı aldık galiba. Şuralarda da vardır belki. Aynen, burada da var bir tane. Şöyle bisiklete binelim. Hop, burada bir inelim bisikletten.
Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Burada bir tane var. Biraz dikkatli bakmak gerekiyor. Bazen gözden kaçabiliyor da. Belki ben gözümden kaçırmışımdır. Siz fark etmişsinizdir. Bazılarının yanından geçmiş olabilirim. Şuralara da bakalım. Burada da var. Burada da var. Şurada da var. Şurada sanki varmış gibi gördüm ama yokmuş. Yanılmışım. Bu ağaç diplerine genelde basarak geziyorum dostlar. Çünkü olabiliyor ve gözden kaçabiliyor. Şurada bir tane var. Güzel. Şurada bir tane var. Şöyle su kenarlarını dikkatlice inceleyin dostlar. Buralarda olabiliyor çünkü. Şurada var. Burada da var bir tane. Güzel. Şurada var bir tane ağaç dibinde. Onu yanlışlıkla aldık. Olta atma. Olta atma şimdi. Şurada bir tane daha bulduk. Şurada varmış bir tane. Burada bir tane var.
Şurada var bir tane. Şurada var. Şöyle bir şu kara parçasına da çıkalım dostlar. Belki orada da buluruz bir tane. Görünürde yok gibi ama. Ah, şurada bir tane var. Şuradan aşağı inelim. Bakarak, çimenlerde kalarak dostlar. Bu arada kapı çalıyor. Şurada bir tane bulduk. Güzel. Kusura bakmayın, bir an ses gitti geldi dostlar. Az kaldı. 98 ve 100 dostlar. Tamamladık. Sonya'ya doğru gideceğiz dostlar şimdi. Biraz uzun sürmüş olabilir. Ama ararsanız bu şekilde bulabiliyorsunuz dostlar. Zaten söylediğim gibi 50 taneden fazla var. 50 tane aldığınızda 50 çarpı 2 100 yapıyor.
Ve kalanları da yok oluyor zaten. Şöyle bir Sonya ile konuşalım. Cobalion hakkında bilgi verdik. Teorim doğruymuş dedi. Cobalion'mış ayak izleri, Cobalion'a aitmiş dedi. 10 tane Exp kendi small verdi. Araştırmaya devam et dedi bu arada. Biz kanıtlar hakkında dedik tekrar. Grassland'i de bulduk. Grassland hakkında da bilgi verdik Sonya'ya. Pokemon Finder'ı kullanıyor yine. Bize yeriyle ilgili bilgi verecek Pokemon'un. Bir eşleşme bulmuş. Giant's Bed'de. Hangi Giant's Bed'de ama? İki tane Giant's Bed var dostlar. Hatta üç tane. Grassland dediğine göre şu sağ taraftaki olsa gerek dostlar. Şu ilk Reggie'nin mekanındaki olsa gerek. Şuradan inelim bakalım. Weavile var burada da. Abomasnow. Nidoran. Aynen, burası da Giant's Bed. Dev yatağı. Buralarda bir yerdedir dostlar. Muhtemelen. Şöyle etrafınıza bakarak giderseniz. Aa, burada. Burada buldum. Hemen bir kayıt alalım dostlar. Ve karşımızda Virizion dostlar. Şöyle bir dokunalım, savaşa başlayalım. Bu arada bu kısım yine editle geldi dostlar. Onu belirteyim. Hava kar yağışlı olduğu için hemen bir menüye döndüm. Kaydı durdurup edit attım dostlar. Kusura bakmayın o yüzden. Çünkü kar yağışlı havada uğraşmak istemedim açıkçası. Pokemon değiştirmekle falan. Güneşli havada yakalayalım. Hemen Pokemon'umuzu değiştiriyoruz. Rillaboom'a geçiyoruz dostlar. Canını indirelim Virizion'ın. Close Combat.
Defansını düşürdü. Güzel oldu bizim için. Daha seri indiririz canını. False Swipe. Oh, neredeyse tek vuracaktı. Kritik. Paralyze, hareket edemiyor. Çok güzel. False Swipe. Sacred Sword. Bu arada kendini bufflamadan bir an önce yakalamaya çalışalım. Çünkü Sword Dance kullandıkları zaman gerçekten can yakabiliyorlar. Hadi bakalım sen ne kadar uğraştıracaksın merak ediyorum açıkçası. Aslında oyuna bunların dördüncü versiyonu olan Keldeo'yu da eklemiş olsalardı güzel olurdu. Açıkçası ben yok diye biliyorum. Keldeo normalde Mythical Pokemon diye geçiyor. Efsane olarak geçmiyor. Keşke Keldeo da eklenseymiş. Bir event şeklinde onu da alabilseymişiz. En azından hani Regigigas'ı aldığımız gibi onu da alabilsek hoş olurmuş diye düşündüm açıkçası. Ama bildiğim kadarıyla yok. Hatta Pokemon Black oyununda Black ya da Black 2, White White 2 de olabilir. Aynı versiyonlar zaten birbirinin dostlar. Bu üçlüyü yakaladığımızda Keldeo'yu yakalamaya gidiyorduk. Ve akabinde Keldeo'yu yakalıyorduk dostlar. Hoş bir ayrıntıydı, güzeldi. Pardon, Keldeo'yu event'la alıp Keldeo'ya Sacred Sword saldırısı öğretiyorduk. Secret değil, Sacred Sword dostlar. Bunun kullandığı saldırının aynısı değil. Onun Special atak şeklinde vuran versiyonu. Keldeo'nun Special özel saldırısı. İmza saldırısı. Kritik mi? Ah, kritik yakaladık dostlar. Güzel. Yakaladık. Virizion da bizimdir dostlar. Cursola 80 level oldu. Bakalım. Yine tabii ki işe yaradı. Synchronize ability'si. Jolly geldi. Aradığımızı bulduk yani. Şöyle Town Map ve her zamanki mekanımıza, evimizin önüne ışınlanıyorum. Bölüme ara veriyoruz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.